Şimdi bize diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde gerçel dediği reel. Yani tüm kümelerde tanımlı.
Evet.
Bu zaten böyle olmazsa fonksiyon olmaz. Ya daha doğrusu şöyle, fonksiyonun bir tanım aralığı var. Örneğin eksi 4'ten 5 aralığı derse fonksiyon şuradan başlamıştır. Eksi 4'ten 5'e kadar bir fonksiyondur.
Hı hı.
Şurada durmuştur. Bu reel sayı dediğine göre demek ki fonksiyon başlıyor, devam ediyor, gidiyor. Tamam. Bu tanım aralığı çok da önemli değil.
Tamam.
Yani önemli, şu an için önemli değil. Fx eşittir 3x eksi 5 biçimde tanımlanıyor. Fufa. Fufa ne demek biliyor musun? Bu tarz sorularda fufa f'in içerisinde bir tane f yazıyorsun. Bunun cevabı 7. Ne demek bu? Önce x gördüğün yere, yani f'ayı görmek için mantıken f'ayı nasıl buluruz? X yerine a yazarız. X yerine a değil mi? F a olması için.
Evet.
X yerine a.
Hı hı.
X yerine a yaz diyor. Yazdım. Ne çıkacak? Fa neye eşit oldu? 3a eksi 5.
7.
Ne 7'si ne 8'i kız bu.
Hı, tamam.
Tamam. O 7'ye sonra eşit olacak. Bu fa şu an. Sonra diyor ki bu fa'yı git. Git bu fa. Şu fa'ya. Bunu f'in içine yaz bak.
Evet.
Şunu şunun içine yaz. Yani ne oldu bizim sonucumuz? Bu fa neye eşitti? 3a eksi 5 değil mi?
3A eksi 5. Evet.
O zaman ben ne yazdım? F'in içerisine 3a eksi 5 mi yazdım?
Evet.
Buraya kadar var mı bir sıkıntı? FA'yı yazdım.
Hayır.
FA 3a eksi 5'ti. 3a eksi 5. Bunun 3a eksi 5'i elde etmem için mantıken x yerine 3a eksi 5 mi yazmam lazım?
Evet.
O zaman ne oldu? 3 çarpı x yerine 3a eksi 5 yazıyorum. Yazdım. Eksi 5 oldu. Şurası. Bak şu eksi 5. Kafan karışmasın. A, x yerine sadece bunu yazdım. Bu x. Eksi 5 de burası.
Tamam.
Bu neye eşitmiş? 7.
7'ye.
Bu. Eğer direkt FA deseydi biz ilkini direkt 7'ye eşitleyecektik bunu.
Hı hı.
Ama bize FOFA'yı istiyor. Yani iki kere yazın diyor. Bulduğun sonucu git yerine yaz.
Hmm.
Eğer bir tane daha isteseydi bunu bir daha gidip yerine yazacaktık. Tamam mı? Fo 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 deseydi. Sonra buradan sonra artık denklem. 3'ü dağıtıyorum. 9a eksi 15 eksi 5'ten eksi 20 karşıya gönderdim.
Evet.
27 oldu. Eksi 20 artı 20 geçti.
Hı hı.
A eşittir. Buradan 3 çıktı.
3.
Bu kadar. Zor bir şey değil aslında.